bin dokuz yüz seksenlere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık arttırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır?
seksen yılı, seksen yılı.
A. Danimarka, B. Norveç, C.
Oo.
İsviçre, D.
Oo.
Belçika.
Ferhan Bey.
Herhalde size sorsak bu dört ülkeden beklemezdiniz, değil mi?
Ama evet, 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 evet. A bunlar yani, e bunlar Avrupa ülkeleri yani.
Evet.
Bunlar bin dokuz yüz seksen bana şöyle Orta Doğu, Uzak Doğu'dan cevaplar gelmiş olsaydı hadi o diyecektim. Rayın mı?
Yani bu normal bir sorunun ötesinde başka bir bilgi, e, bence üzerinde birazcık durup konuşmamız iyi olacaktır.
Evet. E, ben, evet.
İnsanlık adına insanın utanası geliyor. E, böyle bir şey bin dokuz yüz seksenlere kadar nasıl olabilir? Ve, e, yani Avrupa'nın göbeğinde.
seksen yıl, evet. Evet, kırk yıl yani kırk yıl değil mi? kırk yıl tabii ki.
Biz hep Batı medeniyeti deriz ama tabii o medeniyetin böyle tarafları da var maalesef ki.
Ben İsviçre'ye yani, yani asla İsviçre demek gelmiyor içimden. Yani bir garsonun size sevri, servis yapışı bile İsviçre'de farklı. Yani İsviçre'nin eğitimi falan da çok farklı biliyor musunuz?
Hmm. Doğru cevap İsviçre'ymiş.
Ha, çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.